Lens galibiyetinden sonra Görükle Timsahları oyuncusu Uğur'la birlikteyiz. Uğur, geçmişte kalede görev yapıyordun. Bugün savunmada görev yaptın ve son dakikalarda çıktın, golünü de attın. Takımın da 7-3 kazandı. Neler söyleyeceksin?
İyi bir maçtı. Rakibimizi kutluyorum öncelikle. Kalede oynuyordum. Kendimi defansı göbeğinde oynadığımı söylemiştim kaç defa. Sonunda verdiler şansı bana. Güzel oynadığımı düşünüyorum. Abilerime gelince hepsi çok güzel oynadı. Ama
Erman da takıma katıldı bu arada.
Erman abinin zaten geldiğini hemen anlayabildik. Yani orta sahada o takımı toplayan, gol paslarını atan kişiydi. Kendisini de kutluyorum. Çok iyi biriydi. Böyle işte.
Fehmi yoktu bugün.
Fehmi
Yavuz yoktu.
abinin yokluğunu her zaman hissediyoruz ama onun yerini dolduracak abilerimiz her zaman var bizim.
Necdet'in bugün artan bir performansı vardı.
Necdet abi her zaman klasik Necdet abi işte ya. Yani kendisiyle gurur duyuyoruz. Her hafta gol atmayı başarıyor. Kendisine tebrik ediyorum buradan.
Biz de Görükle Timsahlarını tebrik ediyoruz ve bundan sonraki maçlarda başarılar diliyoruz Uğur. Bu arada Nivea'nın da ödülünü kazandın.
Teşekkür ederim.
Bu maçın en centilmeni seçildin.
Teşekkür ediyorum.
Neler söyleyeceksin bununla ilgili olarak?
Ya centilmenlik her zaman bizim kanımızda var. Yani her zaman almaya adayım.
O zaman <laughs> tebrik ediyoruz ve iyi akşamlar diliyoruz. Sağ ol.
Teşekkür ederim.